Merhabalar dostlar. Bugün çok güzel bir kurabiye tarifim var. Bu kurabiye ağızda dağılıyor. Çok lezzetli, yapımı çok kolay ve herkesin beğeneceğine emin olduğum bir kurabiye. Yapmanızı tavsiye ederim. Öncelikle derin bir kabın içine oda sıcaklığında yumuşamış olan 150 gram margarini ilave ediyorum. Bunun üzerine bir çay bardağı dolusu zeytinyağı ekliyorum. Sonra üzerine bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Yumurtanın beyazını daha sonra üstünde susamları ekerken kullanacağım için kenara ayırdım. Bir yemek kaşığı dolusu sirke ekliyorum. Bir yemek kaşığı dolusu pudra şekeri ekleyip bunların da üzerine bir paket kabartma tozu ekledikten sonra elimle hafif bir yoğuruyorum. Margarinleri elimle parçalıyorum. Margarini, yumurtayı, yani hepsini elimle bir karıştırıyorum. Üzerine un ilave ediyorum. Toplamda 3 su bardağı dolusu un ilave ettim. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekledim. Sonra tekrardan elimle bir karıştırdım. Hamur toparlandıktan sonra içine bir tatlı kaşığı dolusu çörek otu ilave ettim ve tekrardan yine karıştırdım. İyice yoğurarak ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Sonra bu hamurdan ufak parçalar alarak şekil verdim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben çeşitli şekillerde yaptım.
Eğer ki kurabiye kalıbı ile ben bunu yapmak istiyorum derseniz hamurun altına ve üstüne yağlı kağıt serin, merdane ile açın. Kalın olması gerekiyor. Kesinlikle ince olmayacak. Kalıpla da şekil verip tepsiye dizebilirsiniz. Ben kalıp değil de elle istediğim şekli verdim. İstediğiniz her şekli verebilirsiniz dostlar. Bu ölçüden bir tepsi tuzlu kurabiye çıkıyor. Ağızda dağılan kıyır kıyır lezzetli güzel bir kurabiye oluyor. Bu tarifi kaçırmayın derim. Çeşitli şekillerde hazırladığım kurabiyelerimi tepsiye dizdim. Yumurta akının üzerine güzel kabarsın diyerekten bir tutam tuz attım. Onu çatalla iyice çırptım. Sonra kurabiyelerimin üzerine bir fırça yardımı ile sürdüm. İsterseniz bir fırça kullanarak kurabiyelere sürebilirsiniz. Veyahut kurabiyeleri yumurtanın beyazına batıraraktan tekrardan susama batırıp öyle de yapabilirsiniz. Fırça ile sürerseniz susamlar daha az oluyor. Üstüne batırdığınız, içine batırdığınız zaman susamlar daha çok oluyor. Sizin damak zevkinize göre susamı az sevip veya sevmediğinize göre susam, çörek otu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben her şekilde göstermek istedim dostlar. Yapımı bu kadar kolay ve tadı da inanın çok lezzetli. Yapmanızı tavsiye ederim dostlar. 170 derecede fırında 20-25 dakika pişiriyorum. Yeterli geliyor.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar.